Evet, bir önceki ünitede bahsettik arkadaşlar. Muzari bir fiilin başında gelir ve sonunu üstün okutur. Tabi bu müfredi için geçerli. Efendim. Mensubatul mudari. Muzarinin mensupları. Bunlar muzari fiilin başında gelir, sonunu mensup okutur. Bunlar en, len, key, izendir. Bunlara nasbul fiilil muzari, yani fiili muzarinin nasb hali diyoruz. Bu haline. Emmel fi'lu fiil feyunsebu mensup olur. İzâ kâne kablehu ehadu hâzihil ehruf. Bu harflerden birisi makablinde yani öncesinde gelir ise en, mek, mak demek. Len, asla, katiyen, izen, o halde demek. Key de sebeptir. Yani key tu'tiyeni. Mesela sebep izah ederken key kullanılır. Şu sebeple demektir. Evet. Bunlar geldiği zaman fiili muzari mensup halinde olur arkadaşlar. Mensup halinde olur. Mensup hali de ya fetha ile olur ya da fethanın yerini tutan ya ile olur arkadaşlar. Böylece özetlemiş olalım. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Sonraki derste buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.